Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi ve şu an Gökay'ı bekliyoruz. Nereye gidiyorsunuz diyecek olursanız bugün Özdere'deki bulunan bir yazlığa gidiyoruz. Ahon arkadaşımız bizi ayarladı video için. Oraya gideceğiz. Kumlu bir şeyler çekmek istiyoruz. Elimizde bir tane trambolin var. Çuval falan satın alacağız eğer bulursak bir yerden. Çuval bulursak içine kum doldurup güzel taklalar, hani step taşı falan yaparız gibimize geliyor. Muazzam videolar gelecek yani. Efsane failler gelecek. Bizi izlemeye devam edin. Ayrılmayın. Çok beğeneceğinizden eminim. İyi günler. Orada bir arkadaş var. Gökay ne yaptırın orada be? <laughs>
Ama toplu şeyler var ya.
İzban'dan indik. İzban'dan indik şimdi. Esot'a bindik. 1 saat 20 dakikalık falan bir yolumuz var gideceğimiz yere kadar. Sıkıcı bir yol.
Şuradayız. Şuraya gidiyoruz.
Evet, şu an çok trajik bir an yaşanıyor.
Abi biz burada neden indik? Bir söyler misiniz?
Koca yolda efendim mesela koca otobüsün içinden işemek için indiler. Abi yok böyle muhabbet ya. Kafayı yiyeceğim.
Ama ne yapalım abi, bir insanlık hali yani normal.
Kardeşim benim mesanemde sıkıntı var.
<laughs> Benim mesanemde de sıkıntı var. Bir ikincisi prostat olmak istemiyorum ben. Kalbim yani yeter ya.
Koca yol 2 saatlik yolu ya. Koca yola indiler ya, işemeye indiler, işemeye.
<laughs> Küfür etme. <laughs>
Evet, bu arkadaşlar
Şu an sesini var ya almıyor.
Bu arkadaşlar şu an benim sesimi alıyorsanız <laughs> şu gördüğünüz arkadaşların yüzünden aha 1 aha 2 bunların yüzünden yürüyoruz.
Bak. Yavrum gel böyle kenara.
Koca yolda mis gibi gezecektik tek seferde. Şu an düştüğümüz yerlere bakar mısınız bir işeme muhabbeti için? Ha, bir işeme muhabbeti için düştüğümüz yerlere bak. Hey! Nereye gidiyorsun oradan? Ama güzel yerler. Hoş yerler.
Dağlık dutluk.
Tuttuk.
Şimdi eve yeni giriş yaptık. Bir yarım saat falan oluyor. Çıktık. Biraz eve alışveriş yapacağız. Oradan sahile geçeceğiz. Çağlar Bey burada ayakkabısını giyiyor.
Merhaba.
Ahuncum burada muazzam bir havuzumuz var. Hemen diving. Woo! Gökay'ı bekliyoruz. Deniz şurada falan, oraya gideceğiz şimdi. Biraz uzak görünüyor.
Ya 5 dakika ya.
Ama 5 dakika kime göre?
Dakika tut, dakika aşağı inerken bak.
Neye göre?
En fazla 8 dakika.
Hani 5'ti?
Tamam.
Tüh, ölmedi ya, değil mi? Ben ölmesini bekliyordum arkadaşlar.
Yürü. Yürü erkek. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Abi biz buraya ne için geldik? Ne yapıyoruz ya? Evet arkadaşlar, şöyle manzarayı göstereyim size. Muazzam bir derecede deniz manzaramız var. Çalışan arkadaşlarımız. Ver, ver, çek, gel buraya gel. Gel bak nasıl kırılır, izle.
Ya hak.
Bunu öyle karı beli tutar gibi tutmayacaksın. İşler erkek işi biraz işli. Suyun olduğunu niye söylemiyorsun kahpe?
Aha. Ne oldu?
Oğlum elim bok oldu. Ne yapayım ben? <laughs> Yani biz hayvan olduğumuz için şu an kişi başına iki yarım ekmek, iki yarım ekmek. 4 kişi olduğumuz için görebiliyorsunuz.
Bir bu kadar da yerin altında var.
Bir bu kadar da toprağın içinde var. Kahvelerimiz hazır. Ekmeklerimiz var. Müziğimiz var. Yumurtalarımızı yıkadık, bulaşıklarımızı yıkadık. Dağ bağdan, bahçeden mandalina topladık. Peynirimiz orada efendim. Burada görmüş olduğunuz gibi suyumuzu aldık, kolamızı aldık, patlıcanımızı aldık, biberimizi aldık, domatesimizi aldık, salamımızı aldık, patatesimizi aldık. Her şeyi aldık be gabrak. <laughs>
Başladım.
Yoluna dikkat et bakayım.
Evet arkadaşlar. Şefler, iki şef toplandık.
Şef mi?
İki şef toplandık lan, daha yeni elini aldım be kahpe.
Dur dur bak kahve. Buraya bakalım.
İşçilere yövmiye veriyoruz Ahun ve Çağlar'a. Saatli 50 kuruş. Git çalış.
Bunları şey mi?
Git çalış. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu yağmurda trambolin. Herkes sırılsıklam.
Buraya bakın abi.
Abi şuralara bak ya.
Ayakkabılarıma bak, ayakkabılarıma bak bak.
Her yer sırılsıklam ya.
Bak bak yola çıktığım arkadaşlarım bak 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 bak.
Ayakkabının içinden su çıkıyor.
Kendiniz de çek kendiniz de. <laughs> Bak yola çıktığımız arkadaşlarımıza bakın.
Çok kötü ya ama takılacağız. Biz bu yağmurda yola çıktık.
Evet arkadaşlar şu an biz <laughs> Samet'in üstüne bakın abi.
Oo! Vurma vurma.
Su su su, direkt su. Yani anlayacağınız <laughs> öyle bir hale gel.
Bak şuraya bak. Çıkmıyor kafamdan. <laughs>
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey diyeyim ben size. Abi şu sağ tarafı gösterir misin?
<laughs> Böyle bir havada abi dışarı çıktık. Şuraya bakın abi.
Bak.
<laughs>
Arkadaşlar hani bir çılgınlık yapıp deyip dedik, yağmurun bu kadar çok olacağını tahmin etmedik.
Bakın bu pantolonun rengini bilen herkes bilir. Bak şurada normal rengi, şuradaki şu anki rengi.
Abi çok kötü ya ama eğlendik. Ya Allah var eğlendik.
<laughs>
Çok eğlendik bile.
3 takla için geldik ama eğlendik. Dur dur ileriye bak Çağlar.
Ona bak.
İleriye kadar bekle, orada su.
Arkadaşlar şuraya bakın. Şöyle.
İki verste bir attık.
Görüyorsunuz. Logar kapakları taşmış abi. Şöyle yürüdüğümüz yerlere bakın abi. Evet. Özdere'nin güzellikleri arkadaşlar. Bunu görüyorsunuz. Bu şekilde muazzam bir Özdere güzelliği. Çantalar deli gibi ıslandı hocam. Her taraf çok ıslak. Sıcak diyordum az daha. Yani görüyorsunuz. Aklınız varsa dışarı çıkmayın hocam böyle havalarda çünkü çok sıkıntı oluyor. Telefonlar falan her şey ıslandı. Allah'tan benim telefon su geçirmez. Suya dayanıklılığı var. Sorun olmuyor.
Lan çekmiş amına. Çok güzel. Ah. Tamam kapat videoyu. Lan çıkamıyorum.
Evet, bu video evde devam edecek. Evin içinde <laughs> kendimize yatakları matakları ayarlayacağız. Orada antrenman yapacağız hocam. Ya anlayacağınız öyle. Şimdi evde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu video burada son buldu. Evin içinden ayrı bir antrenman vlogu gelecek, öyle söyleyelim size. <laughs> Donla kapanış konuşması yapıyorum, kusura bakmayın çünkü bütün her şeyimiz ıslandı.
Geldik bir duş alalım dedik evimize. Bir gördük. Koyalım gözümüzü.
Ya gördüğünüz gibi her şey ıslak ve şu an sobayı yakmaya çalışıyoruz. Bir yandan da elektrikli ufomuz var. Öyle.
Ne güzel duş al.
<laughs>
Ateşi göster ateşi.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Para bu kar.
Çok sağ olun. NOVARTS ailesi. Bu videoyu daha iyi çekmek isterdik fakat hava koşulları el vermedi ve İzmir'de de zaten ayrıca fırtına çıkmış, her yeri su basmış. Oradan da haberimiz var. Bizim bu taraflar da öyle.
Bir de bize bastı.
Bir de bize bastı, evet. Bir de bize bastı. Yani bu video vlog olarak gelecek ve diğer video ise antrenman videosu olarak gelecek. Takipte kalın, izlemede kalın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.